Herkese merhabalar. Semizotuyla muhteşem bir pilav tarifi veriyorum. Öncelikle yağımı tencereye aktardıktan sonra üzerine bir baş soğanı küp küp doğrayıp ekledim. Hemen peşinden havucu da ekledikten sonra biraz karıştırıyorum. Havuç ve soğanı birlikte kavuruyorum. Malzemeleri açıklamalar kısmına yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Havuç ve soğan kavrulduktan sonra üzerine kapya biberi ekliyorum. Kapya biberi kavurmuyorum. Bir kere karıştırıyorum ve üzerine pirincini ekliyorum. Pirincinizin ölçüsü hangi bardak ile ise suyunuzu da ona göre ayarlayacaksınız arkadaşlar. iki su bardağı pirinç ekledim. Sadece yıkadım ve ekledim. Suda bekletme yapmadım. Üzerine karabiber ve tuzunu da ekledikten sonra güzel bir karıştırıyorum. üç çay kaşığı tuz ekledim. Siz damak tadınıza göre tuzunuzu ayarlayabilirsiniz. Karabiber de çok yakışıyor bu pilava. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şahane oluyor. Hemen biraz karıştırdıktan sonra şöyle bir otuz saniye kadar kavurduktan sonra üzerine suyunu ekliyorum. Kaynar su ekliyorum. üç su bardağı su ekliyorum. Normalde bire iki kullanıyorum. Yani bir su bardağı pirince iki su bardağı su kullanıyorum. Ama bugün içinde semizotu ve sebze olduğu için onlar kendi suyunu salacağı için üç su bardağı su ekledim. Ve daha sonra semizotumu da ekledikten sonra görüntüde gördüğünüz gibi hafif böyle bastırıyorum. Suyla iyice buluşmasını sağlıyorum. Daha sonra kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte pişmesini bekliyorum. Pişme süresi ocağınıza göre değişebilir. Bütün suyunu çekene kadar pişiriyoruz. Şöyle kıvamına bakıyoruz. Altında hiç su kalmamış ise o pişmiş demektir. Ve ocağımızın altını kapatıyoruz. Kapağını kapatıyoruz. En az on beş dakika dinlendiriyoruz. Bu arada kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kanalımda birçok faydalı tarif var. Bakıp faydalanabilirsiniz. Pirinci iyice dinlendikten sonra şöyle çok karıştırmadan yavaş yavaş alttan üste doğru hafif hafif karıştırıyorum. Çok ezmeden böyle pirincim tane tane çok lezzetli, çok güzel oldu. Daha sonra dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Ben hemen tabağa koyup size göstermek istiyorum. Renklerin buluşması çok güzel oldu. Hem tadı çok nefis hem de çok sağlıklı, çok güzel bir pirinç pilavı oldu. Semizotuyla beraber şahane oldu. Semizotun faydaları saymakla bitmiyor. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak kanalımı büyütmemde yardımcı olursanız çok sevinirim. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun inşallah.